Evet. Sayın Divan, çok değerli hazırım, kıymetli köylülerim, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Birlik Beraberlik grubu adına söz almış bulunmaktayım. Biz diyoruz ya, hepimiz biriz. Burada diri olmanın yol ve yöntemlerini seçeceğiz. Burada her ne kadar iki liste çıkıyor olsa dahi biz yine yüz yüze bakacağız. Düğünümüzde, cenazemizde, acı ve tatlı günlerimizde bir arada olacağız. Burada tansiyonun yükselmesi bir birikimin sonucudur. 5 yıllık bir birikimin sonucudur. Herkes bir şekilde içindekini şu kürsüden rahatlıkla dökebilme hakkına sahiptir. Sayın Divan da bundan dolayı gerekli olan açıklama yapmıştır. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Öncelikle bu derneğimize bugüne kadar hizmet vermiş olan, rahmeti Rahman'a kavuşan dernek başkanlarımız ve dernek yönetim kurulu üyelerimizi huzurlarınızda rahmetle anıyorum. Onların ruhlarına bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif istirham ediyorum. El Fatiha. Söyledi ama duymadınız herhalde. Ben Salim Unsur, Pendik'te ticaret yapan bir kardeşinizim, mimarım. Evet. Bugüne kadar bu derneğe o siyasi kısmını şu anda söylemekten imtina ediyorum. Şu anda da aktif görev değil, istişare heyetindeyiz ilgili partide, iktidar partisinde. Nacizane bu derneğe iki dönem hizmet veren bir kardeşinizim. Kaba inşaat bittikten sonra rahmetli Temel Ordukaya ile birlikte, bilahare de Ahmet Çelebi, Hacı Ahmet Çelebi abimizle birlikte bu dernekteki dönem görev yaptım. O görev esnasında hiç unutamadığım güzel anılar, güzel birliktelikler ve şu anda şu salonda olduğu gibi hep bir arada olan hemşerilerimizle bir arada olduk. Bu süreç zaman içerisinde değişiklikler, farklı düşünceler açısından belli bir noktaya geldi. Bir ayrışmalar oldu. Bu ayrışmanın sebebi ne oldu? Ben her gün ofisime giderken nacizane bu yapının önünden geçiyorum ve içim kan ağlıyor geçerken. Buna neden ve niçin vesile olunduğunu az sonra açıklayacağım. Kanunun sürecini, kararlarını ve sonuçlarını da sizlere müsaade ederseniz aktaracağım.
Gün geldi derneğimiz ilgili kurum ve kurum tarafından usulsüz bir şekilde yıkıma maruz kaldı. O günden sonra bugüne kadar verilen mücadele noktasında ama onunla ilgili alakalı yıkımdan önceki bir noktayı özellikle ifade etmek isterim. Bu yıkım tebligatının geldiği tarih ve saati ilgili muhtarlık tarafından beyan edilen evrağa göre, lütfen bunu not almanızı istirham ediyorum. 28.12.2019 saat 12. Öğlen 12'de tebliğ edilen bir evrağın akşam 8'de dernek başkanı ve yönetim kurulu tarafından haberi oluyor. Soruyorum sizlere burada ve burada olmayanlara da sormanızı istirham ediyorum. Kimin haberi oldu o gece o derneğin yıkılacağından? Nacizane ben siyaset yaptım Pendik'te. Telefonu kaldırıp bizi de arayabilirlerdi. Bizlere de haber verebilirlerdi. Ki o dönemin emniyeti ilgilileri şu ifadeyi kullandılar. Bize denilen odur ki bu derneğin üyesi çok, hepsi de bu bölgede Darıca'da yakın 10 dakika yarım saat içerisinde maksimum buraya gelir dediler. 500 kişi gelecek, bu derneğin önünde duracak, bu dernek yıkıma maruz kaldırılmayacak denildiğinde orada o akşam kaç kişi vardı? Sayın Başkan bize konuşmasında cevaplasın. Dikkatinizi tekrar çekiyorum. Gündüz 12'de tebliğ edilen bir belge, akşam 8'de kendilerine haber verildiğini söyleyen bir konu. Bununla ilgili alakalı da gelinen nokta maalesef bu. Orada da belli bir inatlaşmayla birlikte mukavemetin fazla olmasından dolayı bir köşesine vurulacak bir kepçe ile olay sonlanacaktır diye düşünmekteyim. Konuşmamı bölmezseniz istirham ediyorum. Dilek Temeller bölümünde divan başkanından rica eder. Divan başkanından rica eder. Benim sorularımı o gün benim söylediklerimizi çürütürsünüz. Benim bildiğim doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Yanlışsa düzeltirsiniz, doğruysa da alkışlarsınız. Alkışlanacak bir durum yok ama yine de öyle demek istiyorum. Hülasa bununla ilgili alakalı o günden sonra verilen bir hukuk mücadelesi başlatıldı. İlgili belediye, ilgili başkan yardımcıları, ilgili müdür ve o günün sorumluları ile ilgili. Verilen mücadele 5 yıl boyunca geldiği nokta aşikar. 5 yıldır ne derneğimizin temeli var ne de çatısı var. Bu vesileyi sebeple ilgili başkan ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız o dönemde 9 adet dava açmışlar.
Bu davaları birazdan aktaracağım ama önce şunu ifade etmek isterim. Şu algı sakın sizlerde oluşmasın. Bizim maksadımız var olan haklı olduğumuz davalardan geri durmak diye bir niyetimiz yok. Yine hakkımız olan ne ise Sayın kendi içimizde belirleyeceğimiz başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimizde kaldığı yerden hususi harbiyeye devam edeceğimizden özellikle şüphenizin olmamasını istirham ediyorum. Netice itibariyle yaklaşık 27 yıldır bir mimar kardeşinizim. Belediyenin işleyişini, hukuksal boyutlarını da bilen bir kardeşinizim. Acizane Büyükşehir'de de görevim vardı. Sözün özü, istişareli bir şekilde sizlerle bu durumu anlatacağız. Bireysel takipler maalesef belki yalnız bırakılmıştır Sayın Başkan süreç içerisinde, bilemiyorum. Destek alamamıştır yönetim kurulu üyeleri arkadaşlardan veya köylerimizden, bilemiyorum.
Oldukça başarılı gitti.
Bilemiyorum dedim ya, yani muğlak ifade kullanıyorum. Devletle bürokrasiyle kavgalar maalesef ama maalesef şu durumda sonuçsuz kalmıştır. Görünen bu.
Hukuk dışı bir şey yaptıysa onu da
Bu süreç işlerken ben arzu ederdim ki buradaki hani böyle sürekli sataşmaya çalışan dostlarımızın Sayın Başkan'a destek, öneri ve fikir vermesiyle birlikte bir dernek yeri tutulmasını, bir insanların istişare edebileceği, cenazesi veya düğününden sonra oturabileceği bir yer tutulabilmiş olsaydı nur ala nur olmaz mıydı? Bence olurdu. Bir de bu vesileyi sebeple o dönemde belediyeyle verilen mücadeleyle akabinde benzinlikten 10 milyon dolar gibi bir para alınabileceği köylerimize beyan ve bilgide bulunmuştur. Bu bilgilerin sonucunda biz 10 milyon dolardan vazgeçtik. Var olan dolar varsa da lütfen bize Sayın Başkan ifade etsin. Sayın Başkan Pendik'te vekillerle Sare Hanım, Bayburt Milletvekili Fettani Bey, Vakıf Başkanı o dönemin İsrafil Kahraman Bey, 1947 Bayburtlar Derneği Hicabi Durmuş Bey ile birlikte Pendik'te bir program rücu etti. Pendik Belediye Başkanı ile görüşme akdi sağladı. Sizlere soruyorum. Bu bölgede siyaseten yapan bir kardeşiniz olarak, bu bölgede bu derneğin de bir neferi olan, hizmet eden, maddi manevi de aile olarak da hizmet veren bir insan olarak ben o toplantıya neden, niçin çağrılmadığımı sizlere soruyorum.
AKM'de bölgemizin yine en büyük STK'larından bir tanesi olan Marmara Bölgesi Dernek Başkanı Ali Kemal Birgül Bey. Bu bölgenin en büyük, sen karşıdaki 1947'nin başkanını çağırıyorsun, vakıf başkanını çağırıyorsun, buradaki Bayburt İl Dernek Başkanı'nı çağırmıyorsun. Kendi üyen olan, teknik eleman olan, mimar olan, senin yanında olabilmek için mücadele verebilecek insanı o toplantıya neden çağırmıyorsun diye kendisine de sormak isterim. Tabii bununla ilgili alakalı devam eden yazı ve yazıları çok daha fazla detaya inip kimseyi de incitmek değil amacım. Bunlar eksiklik değil, tamamen yöntem ve yönetim şeklinin eksikleri olarak görüyorum. Hülasa davalarla ilgili alakalı birkaç kelamı da beyan edip huzurlarınızdan müsaadenizle ayrılacağım. Evet, birinci davamız İstanbul Pendik ilçesi, ada parseli okumayacağım. 1/1000 ölçekli uygulama imar planında akaryakıt istasyonu olarak belirlenmesine ilişkin plan, işlem plan değişikliğinin iptaline dair dava açmışız. 5. Daire Başkanlığı 23.10.2019 tarih kararıyla davanın reddine karar verilmiştir. Süreç, davacı tarafın istinaf başvurusu üzerine İstanbul Bölge İdare Mahkemesi 4. İdare Dava Dairesi'nin şu şu sayılı karar ve 2020 tarih kararı ile istinaf başvurusunun reddine karar verilmiştir. Davacı tarafın temyiz başvurusu üzerine Danıştay 6. Dairesi 2021 tarih kararı ile temyiz başvurusunun reddine karar verilmiştir. Davanın reddi kararı kesinleşmiştir. İkinci davamız yine İstanbul Pendik Ada Parseli okumuyorum. Yıkım kararının iptali. Yıkım kararının iptali ile ilgili alakalı dava konusunun işleminin iptaline karar vermiş ilgili 11. İdare Mahkemesi. Süreç ne olmuş? Yapmış olduğumuz istinaf başvurusu üzerine İdare Mahkemesi 10. İdare Daire Davası 2021 tarihli kararı ile istinaf başvurusunun reddine karar verilmiştir. Sonuç, dava konusu işlemin iptal kararı kesinleşmiştir. Üçüncü davamız. Yine ada parsel vesaire okumuyorum. 144 parsel sayılı taşıma satış için idaremize yapılan başvurunun Emlak İstimlak Müdürlüğü'nce reddine ilişkin 2021 tarihli idare işlemin iptali. Karar. 8. İdare Mahkemesi 2020 tarih kararı ile dava sonucu işleminin iptaline karar vermiştir.
Ve 5. İdare davasında da kararı ile tarihli 2023 tarihinde kararıyla başvurunun belediye meclisi tarafından incelenmesi gerektiğinden istinaf başvurusunun reddine karar verilmiştir. Dava konusu işlemin iptali kararı kesinleşmiştir. Dördüncü davamız yine ruhsat başvurusu talebinde bulunmuşuz Bodrum katla ilgili. Dava henüz çıkmamıştır karar anlamında ama ilgili 10. İdare Mahkemesi 2022 tarihiyle davanın reddine karar vermiştir. Süreç ne olmuştur? Yine İstanbul Bölge İdare Mahkemesi 4. İdare Dairesi 2022 tarih kararıyla istinaf başvurusu reddine karar vermiştir. Davanın reddi kararı kesinleşmiştir. Beşinci davamız akaryakıt ve servis istasyonu alanı olarak satışı için tarihinde saat 11'de planlanan ihalenin dernek binası ile ilgili kısım yönünden iptal talebi. 6. dairenin verdiği karar davanın reddine, süreç temyiz başvurusunun reddine karar verilmiştir. Sonuç davanın reddi kararı kesinleşmiştir. 6. davamız yapı kayıt belgesi ile ilgili İptali ve yürütmenin durdurulması kararı verilmiş. Dava konusunun karar olarak da 2022 yılında dava konusu işleminin iptaline, süreç olarak da 2023 yılında istinaf başvurusunun reddine, sonuç olarak da dava konusu işleminin iptali kararı kesinleşmiştir. 7. mahkememiz, bu da bodrum kata ilişkin yine ruhsat talebi anladığım üzere iptali ve yürütmenin durdurulması talebiyle. Karar 8. İdare Mahkemesi'nden 2023 tarihli karar sayısı ile davanın reddine karar verilmiş. Süreç olarak da istinaf başvurusunun reddine karar verilmiş. Sonuç davanın reddi kararı kesinleşmiştir. Yargılaması devam eden davalarımız. Yıkılması sebebiyle fazlaya ilişkin hakları saklı kalmak kaydıyla 100 bin ve 50 bin manevi tazminat ödenmesi talebi. Bununla ilgili alakalı kararda 10. dairede davacının 90 bin maddi tazminat davasının kabulüne, fazla ilişkin maddi tazminat talebine ve manevi tazminat talebinin reddine karar verilmiştir. Süreç istinaf kanun yoluna başvurulmuştur. İstanbul 8. İdari Dava Dairesi ıslah için süre verilmemesi ve bina bedelinin değil, buraya özellikle dikkatinizi çekiyorum, bina bedeli değil, enkaz bedelinin hesaplaması gerekçeleriyle istinaf başvurusunun kabulüne.
Sayın Divan, Sayın Başkanı buradan alır mısınız? Arkada hareketler yapıyor. Pek hoş olmuyor, yakışmıyor kendisine.
Özür dilerim.
İstirhamımdır. Bir oradan bir sahneden iner misiniz ben konuşurken? Arkadan orada el kol hareketleri yapmak sizin gibi 5 yıldır görev yapan bir başkana zannımca yakışmıyor anladığım kadarıyla. Gerek yok. Arkadan el kol hareketi yapmak, hatta girişte bizlere hoş geldin demeyip, ta çay ocağında mecbur istikamet hoş geldin diyen bir başkanlık yapıyorsunuz Sayın Başkan. Kapıda iki kere beni şu fuayede gördüğünüz halde gözlerime baka baka yukarıya gittiniz. İstirham ediyorum. Ya başkanlık demek hoşgörü demek, insanlara da hoş geldin demekle başlar. Onun için şuraya tekrar edeyim, konu dağıldı. Enkaz bedelinin hesaplanması, bina bedelin diye istinaf başvurusunun kabulüne, ilk derece mahkemesi kararını kaldırılmasına, yeniden karar verilmek üzere dosyanın ilk derece mahkemesine gönderilmesine karar verilmiştir. Görüşülecektir. İhtimaldir, inşallah lehimize döner. Evet, son ikinci devam eden davalarımız. O da 9. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde 72.93'lük kısmının tapu kaydının iptali ve davacı derneğe tescili talebi. Ara karar verilmiş. Ara kararda kısmın 72.98 metrekare kısmının davalı olduğuna dair tapuya şerh konulmasına yönelik tedbir şerhi kararı vermiştir. Süreç. Söz konusu yapılan keşif neticesinde alınan bilirkişi raporunda fiilen zeminde yapı olmadığından, taşkın alanın varlığından bahsedilemeyeceği için kadastro ve tapuda tescil bildirimine esas folyelerde ve beyannamelerde bina gösterilemeyeceğinden, ayrıca aktif sınırları ve meri ilana göre 11.373 ada 144 parselin konut alanında 143 parselin akaryakıt ve servis istasyonu alanında kalması ve plan fonksiyonlarının farklılığı sebebiyle bahsi geçen parsellerde ifraz yani ayırma, tevhid yani birleştirme işlemleri mümkün değildir. Bunun üzerine bilirkişilere kuruluna bilirkişiler raporu tutanlar şikayet edilmiştir. Mahkeme bilirkişi kuruluna bilirkişi şikayetinin sonucunun sorulmasına, ayrıca Kadastro Müdürlüğü'ne ve Pendik Belediye Başkanlığı'na ifraz ve tevhidin mümkün olup olmadığı hususları müzekkeriyle sormuştur. Duruşma tarihi de 26.03.2024 diyor ama herhalde 25'tir diye düşünüyorum bu. Nihai karar verilmemiş, yargılama devam etmektedir. Sözün özü ki çok kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, Benim anlattıklarım, bu bahsettiklerim belki süreç ilerlemiştir, bir geride kalmıştır bilemiyorum ama verilen hukuk mücadelesinde biz Bağcı'yla neden kavga ettik? Maksadımız neydi? O dönemde Pendik Belediyesi'ne görüşmeye gidildiğinde Bayburt'taki tüm köylere bu benzinlikten alacağımız parayla her birine ya da birkaçına bilmiyorum, affedersiniz ahır yaptıracağımız hayalleri, 10 milyon dolarlık hayalleri, efendime söyleyeyim açılan davalar, sonuçlarını okudum, bu gördüğüm evraklar tamamen ilgili hukuk müdürlüğü ilgili yerden alınmıştır. Konuyla ilgili alakalı biz burada şunu özellikle istirham ediyorum, düşünmemenizi rica edeceğim. Maksadımız biz belediyenin adına falan burada değiliz şahsen, öyle bir şey söz konusu değil. Ben şunu da belediye başkanına da bilfiil söyleyen bir kardeşinizim. Hiçbir belediye başkanı yoktur ki bir STK'yı Türkiye genelinde yıkmıştır diye. Ben bunun mücadelesini ve tartışmasını kendi iç bünyemde verdim. İlgililerle de konuştuk. Sözün özü şunu ifade etmek istiyorum. Burada pek tabii ki eksikler vardır, fazlalar vardır. İnşallah biz eksik biliyordur, fazlalar Sayın Başkan'dadır. Ümidimiz odur ki, temennimiz odur ki, arzumuz odur ki, yıkılan 5 yıldır kafamızı sokacak bir yerimiz olmayan bir binamız, kira dahi bir mekan dahi tutulamayan bir yönetim ve Sayın Başkan ve bununla ilgili alakalı 350 bin liraya yakın bir bakiye ve elde kalan ne var? Şu elimizdeki dava dosyaları. Şimdi sizlere şunu merak ediyorum, soruyorum. Bizim maksadımız var olan devam eden davaları bir tarafa koyup gidip belediyeye ceket iliklemek falan değil. Hakkımız olanı, sizlerin hakkı olanı, tüyü bitmemiş yetimin hakkı olanı almaya bugün de varız, yarın da olacağız, bundan sonra ömrümüz oldukça hep olacağız. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kongremizin de hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hürmetlerimi sunuyorum.